Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün çok sevdiğim bir arkadaşımın kırtasiyesine geldim ve sizler için çekim yapıyorum arkadaşlar. Gayet güzel ürünler ve bol çeşit var arkadaşlar bu kırtasiyede ve fiyatları da gayet uygun. Sizler de şimdi videoda göreceksiniz. Kırtasiye Ankara Sincan'da bulunuyor. Gelmek isteyen arkadaşlarım gelip ürünlere bakabilir ve alışveriş yapabilirler. Hadi şimdi videomuza geçelim. Bakalım içeride nasıl ürünler var. Ayrıca bu video part bir oluyor. İçeride bayağı bir ürün olduğu için ikinci bölümünü de çekeceğim inşallah. Bunun için takipte kalmayı unutmayın. Şimdi içeriye geçiyoruz. Bakalım ürünler nasılmış. İlk olarak burada çok güzel kalem çeşitleri var. Hem fiyatları da gayet uygun. Hadi hep beraber şöyle inceleyelim. Bakın şöyle figürlü basmalı kalemler var. Böyle unicornlu var. Pizzalı var. Bayağı bir çeşitleri var. Gördüğünüz gibi bunların fiyatı otuz lira. Gayet uygun fiyatlar. Bunların hepsi arkadaşlar basmalı kalemler. Bu gösterdiklerim hep otuz lira. Bu şekilde. Şöyle flamingolu kalemler var. Bunlardan lambalı sanırım. Şöyle. Bunların fiyatı mesela otuz beş lira. Şöyle kalemler var. Başlıkları bu şekilde. Bunlar da yine otuz lira. Şöyle mikro markasının kalemleri var. Şöyle rengarenk gördüğünüz gibi. Fiyatlar şöyle yirmi beş, otuz beş. Şöyle Barbie'li kalemler var. Bunlar tükenmez kalem sanırım. Yok, sıfır yedi uçlu kalemmiş. Bunların da fiyatları kırk beş lira. Şöyle kalemler var bir de. Bunlar da yine uçlu ve fiyatları elli liraymış bunların. Yine Mikro'nun kalemleri var. Mikro'nun kalemleri de güzel oluyor. Fiyatları da otuz lira. Şöyle el salılar var yirmi lira. Bu şekilde yine Mikro'nun kalemleri otuz beş lira. Yine Mikro, bunlar da otuz beş. Şöyle Mikro'nun başka bir çeşidi var. Bunlar da yirmi beş liraymış. Bu şekilde kalemler değişiyor. Yine yirmi beş lira. Şöyle pastel renkli kalemler var. Bunlar da Gıpta markasının. Fiyatları da otuz beş lira. Pastel renkleri gayet güzel. Şöyle kalem çeşitleri var. Bunların da fiyatı otuz beş lira. Şöyle yine Mikro'nun bunları gösterdik. Bu şekilde yine Mikro'nun kalemleri. Bunlar da otuz beş lira. Şunlar nasılmış? Bu şekilde bir kalem. Bunların fiyatı da yirmi iki lira. Gayet güzele benziyor bunlar da. Ve şöyle aşağı rafta da kalem tıraş çeşitleri var. Birçok çeşit var gördüğünüz gibi. Şöyle pastel renklerde. Şöyleler var. Bayağı bir çeşit mevcut gördüğünüz gibi. Şunlar da küçük kalem tıraşlar sanırım. Evet. Tek bölmeli. Mesela şöyle var. beş liraymış bunlar da.
Şöyle figürler var. Bunlar lol bebekti sanırım.
Allah kolay gelsin. Ağaç boş değil mi?
Renkleri de şöyle mevcut. Şöyle taraftar temalılar var.
Geçen geldiğimde doldurdu da onları ben çıkartamadım da.
Birçok çeşit gördüğünüz gibi var. Şöyle baykuşlar var.
İş vardı, bir buçuk saat iş vardı. Şey, iş yapıyor da.
Ayıcıklılar var. Bu şekilde kalem tıraşlar. Silgileri de bir göz atalım. Yine lol bebekli silgiler bu şekilde. Fiyatlarına bakalım. otuz beş liraymış bunlar. Hamur silgiler var. Şöyle Pensan markasının pastel renkli silgileri var. Arabalı silgiler gördüğünüz gibi. Şöyle figürlüler de var. Bunlar da mikronmuş. Renkleri de gayet güzel. Yine taraftar temalı silgiler. Bu şekilde çeşitlerini görüyorsunuz. Ve burada da Adel'in kalemleri var gördüğünüz gibi. Bunlar kurşun kalemler. Şöyle Fatih markasında varmış. Fiyatlar şöyle yirmi beş lira. Kırmızı kalemler var. Fiyatları bu şekilde. Ve şöyle yine Faber-Castell markasının kurşun kalemleri. Bunlar da on beş liraymış. Şöyle lol bebekli kalemler var yirmi lira. Ve burada da karışık kalem çeşitleri var. Bunlar da yine on liraymış.
Abla bir bakar mısın?
Şimdi şöyle uç çeşitlerine bakalım. Burada Faber-Castell markasının yüz yirmili uçları var. Bunların fiyatı seksen lira Faber olduğu için. Şöyle Mikron'un uçları var.
Kaliteli olmasına gerek yok abla.
beş ve yedi buçuk lira arasında değişiyor. Yine Faber-Castell'in uçları.
Bir tane bir deneyelim.
Fiyatlar gördüğünüz gibi. Şöyle büyük uçlar var. Bunların içinde de yüz yirmi adet varmış ve fiyatları yirmi beş lira. Şöyle bunlar da yirmi beş liraymış. Bunlar da Mikron'un uçları. Şöyle yine Mikron'un, bunlar da yedi buçuk lira.
Bir şey oluyor mu ki abla şu ya? Tam sayfaya sığdır demek ki şunu diyeyim.
Şimdi şöyle renkli kalemlere geçelim. Pensan markasının kalemleri var. Bu şekilde tükenmez kalem bunlar. Adet fiyatları on lira. Şöyle kalemler var.
Nasıl?
Bunlar da yine Pensan markasının bu şekilde tükenmez kalemler.
Yok. O yüzden demedim. Açıyor biraz sığdırmak için ya.
Rengarenk ve fiyatları da yine on lira.
Ayın şeklini bo bozuyor. Mesela şimdi biraz daha oval ya şimdi mesela.
Burada da jel kalemler var.
Şimdi böyle yaptığın zaman şöyle.
Adet fiyatları otuz liraymış. Şöyle şunlar da sanırım simli jel kalem.
He?
Bunlar da yine otuz lira.
Yok, yıldızını da ayrı ayrı çıkartacağım zaten. Yani biraz daha büyük olması için.
Şunlar nasıl kalemmiş bakalım.
Yani biraz acaba sığdırma muhabbetinden mi acaba diyorum ya.
Şöyle bir açalım. Bunlar da ince uçlu tükenmez kalem ve fiyatları da kırk liraymış.
Şeyden bakayım ben. Bugün Word'u yaptığım göre bir deneyim.
Şöyle kalemler var. on sekiz lira Faber-Castell'in bunlar da. Bu tarafta da şöyle piloz kalemler var. Fiyatları da bu şekilde. Ve burada da pompon başlıklı tükenmez kalemler var. Şöyle.
Bunların fiyatları altmış lira.
Bir deneyelim bakalım olur ya.
Şöyle kalemler de var. Bunlar da jel kalem. Fiyatları yirmi beş lira. Bu şekilde. Şimdi fosforlu kalem çeşitlerine bakalım arkadaşlar. Burada Stabilo'nun standı var gördüğünüz gibi. Adet fiyatları da altmış lira. Şöyle pastel renkleri var, fosforlar var.
Hiç önemli. Bunu karton yaptırıp keseceğim mesela.
Gördüğünüz gibi. Şöyle Stabilo'nun bu şekilde kalemleri var. Bunların da fiyatı seksen lira. Ve şöyle fosforlu kalemler var. Bunlar yirmi lira adet fiyatları. Bunlar da yine highlighter fosforlu kalemler.
Direkt
Fiyatları on iki lira. Arkada da şu şekilde var.
A üçe direkt bassana.
Şuraya bakalım. Faber-Castell'in kalemleri var. Metalik olanları yetmiş lira. Fosforlu olanları da altmış liraymış. Şöyle renkli bantlar var. Bunlar hangi markanınmış? Rubenis markasının. Bunlar daha uygun oluyor. Ama bunun fiyatını göremedim. Bunlar da başka bir markanın kalemi. Şöyle düşürdüm bir tane. Bunların da adet fiyatı on sekiz liraymış. Mikron'un da şöyle metalik kalemleri var. Bunlara bakalım. Bu şekilde mor, mavi, yeşil renkleri var. Gördüğünüz gibi. Bunlar da Adel'in kalemleri. Adet fiyatları da otuz beş liraymış. Renkleri de bu şekilde. Yine şurada stabilolar var. Az önce gösterdim, seksen lira. Şöyle kalemler var.
Tamam, bu oldu.
Çeşitler gördüğünüz gibi bayağı bir bol.
Ha yok.
Art nine'ın kalemleri de var.
Sıkıntı yok. İyi ki bu kalsın.
Burada ise bakın avokado kalemler var.
Bundan bir
Çok tatlı. Bunlar da sanırım fosforlu kalem.
üç tane daha basalım abla.
Bakalım be. Evet, fosforlu kalemler. Fiyatları da kırk liraymış. Bakın bir de şöyle var. Ve şöyle fosforlu kalem çeşitleri var.
Bunu da ayarlayacağız abla.
Tasarımı da gayet güzelmiş bunların.
Buna göre çok büyük olmaması lazım.
Ucuna şöyle bakalım. Bu şekilde. Adet fiyatları da elli lira bunların. Şöyle yeşil var, turuncu, mavi, sarı var. Ve yine şöyle Art nine markasının ince uçlu kalemleri var. Bu şekilde ince uçlu. Fiyatları da otuz beş lira. Şöyle bayağı bir renk çeşidi var. Burada ise Pensan markasının fine liner'ları var. Yani ince uçlu kalemler. Renkler gördüğünüz gibi. Adet fiyatı on sekiz lira bu kalemlerin. Bakın burada da kaktüslü kalemler var. Tasarımlar çok güzel. Şöyle ucu da bu şekilde. İnce uçlu bir kalem. Şöyle şekillerini göstereyim kapatana kadar.
Komple çıksa Amca karışıyor.
Şöyle mısırlılar var.
A dörtlü çok büyük oluyor ama A beş tam olur.
Fiyatları da yirmi beş, pardon otuz beş liraymış fiyatları. Bu şekilde.
A dördü bir ortalayan bir deneye bakalım ya.
Bu tarafta da yine uçlu kalemler var. Şöyle.
Buraya gönderebilirsiniz.
Hangisini isterseniz isterseniz.
Bunlar hangi markanın? Gıpta markasının. doksan beş lira fiyatları. Bu şekilde. Şöyle taraftar temalı kalemler var. Şöyle çeşitleri var. Fenerbahçe ile bunlar da seksen liraymış. Bir de şöyle kalemler var. Bunların fiyatları da yüz lira. Bu video için sadece kalem ve silgi çeşitlerine baktık arkadaşlar. Diğer videomda da diğer ürünleri inceleyeceğiz inşallah. Onun için takipte kalmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.